Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben artık kendi kameramı buldum. Aa, benim ön kameram bozuk. Arka kameram çalışacak. Dur lan, karakterim böyle kaldı. Heh. Arkadaşlar şöyle düz bakayım. Arkadaşlar benim ön kameram bozuk olduğu için arka kameramla sizle konuşacağım. Artık arka kameramı çevirip sizle konuşacağım. Yani artık benim yüzüm artık öyle görebilirsiniz. Ön kameramı düzelttiğim gibi artık çok eğleneceğiz arkadaşlar. Çok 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 eğleneceğiz arkadaşlar. Hem de çok eğleneceğiz. Ama arka kameramızı açmamız lazım. Arka kamera diyorum, ön kamerayı açmam lazım. Ön kamerayı da bir şekilde yaptıracağız biz. Ön kameram bozuk benim. Ama arka kamerayla idare edeceğiz. Hiç yapacak bir şey yok. Arka kamerayla idare etmek zorundayız. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Sadece bunu size söylemem lazım. Videodan sonra kendime bakarım artık.